Sinek, yani kirlilik, onun kontrol kalesine sızan kaostur. Kanser, parasızlık, Skyler'ın ihaneti, tüm bu kontrol edemediği gerçekler o küçük sinekte somutlaşır. Walt, sineği öldürerek aslında hayatındaki tüm sorunları ve varoluşsal belirsizliği yok etmeye çalışmaktadır. Peki ya sinek sadece kaosun değil de vicdanının ta kendisi ise? Sinek Walter'ın zihninin derinliklerinde saklanan, özellikle de Jesse'nin kız arkadaşı Jane'in ölümündeki rolünün bir yansımasıdır. Laboratuvarı temizleme takıntısı aslında vicdanını temizleme, yani ahlaki kirlilikten arınma arayışıdır. Yorgunluktan ve uykusuzluktan bilinci bulanan Walt, Jesse'ye hayatının o anını itiraf etmenin eşiğine gelir. Walt ilk uyuşturucu pişirişinden hemen önce, kanser teşhisinin ilk evrelerinde yakalanıp hapse girmiş olmayı dilediği anı anlatır. Bu arayış varoluşçuluğun en temel sorusudur. Hayatımın anlamlı olduğu o an ne zaman bitti? Walt o an ölseydi, onurlu bir öğretmen, mücadele eden bir koca ve ailesi için fedakarlık yapan biri olarak anılacaktı. O an ölmek, yaptığı tüm ahlaksız seçimlerin